Yağmur yağıyor dışarıda. Ah. Ne oldu? Gel gel. Gök gürültüsünden korkmuş, buraya saklandı. Bak bak bak. Ya bu ne güzellik ya, Allah'ım ya. Ben senin yerinde olsam var ya bütün gün aynaya bakarım. Merhaba arkadaşlar, kocaman omuzlara sahip olmak için ne yapmanız gerekiyor? Nasıl çalışmanız gerekiyor? Hangi taktikleri uygulamanız gerekiyor? Aradığınız tüm cevaplar bu videoda. Neyse arkadaşlar, konuyu çok fazla uzatmadan konumuza dönelim. Evet, konuyu uzatmadan konumuza dönüyoruz ve omuz idmanına başlıyoruz. Hazırsanız omuzlara sert sert pompalayacağız. Kolay gelsin. Hi guys bromenler, ilk hareketimiz yana açış. Yan omuzlar için çok etkili bir hareket. Bunu 8, 10, 12, 15 tekrara kadar yapabilirsiniz. Ardından hiç dinlenmeden ağırlığı %30 düşürüp tekrardan bir 8 tekrar, 10 tekrar, yani 4 tekrar, 5 tekrar da yapsanız olur sonrakilerde, fark etmez. Sonra bir %30 daha düşürüp son kez yapacaksınız. Yani bir harekette 3 hareket olmuş olacak. Evet, şu anda görüyorsunuz. Ağırlığı ben hemen hemen %30 civarı düşürdüm. İkinci hareketi yapıyorum. Bir de harekette yorulduktan sonra ivmelenme yaratıp ağırlığı kaldırabilirsiniz. Bundan zarar gelmez. Daha çok yararı olur. Her harekette çok nizami yapmanıza gerek yok. Kaslarınızı nasıl hissediyorsanız öyle yapın. Kendinizi dinleyin. Evet, son sete geçtik. Bu bir hareket olmuş oldu. Yani 3 hareketten bir hareket elde ettik. İlk hareketimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu hareketi 8 set yapıyoruz. İkinci hareketimize geçtik arkadaşlar. Bu da genel omuz hacimlenmesi için bir pres hareketi. Bunu da 8, 10, 12 tekrar size bırakıyorum. Omuzlarınızı yakacak şekilde, canınız acıyacak şekilde yapın. Bunu da 5-6 set öneririm ben. Bir 6 set yapabilirsiniz evdeyseniz. Setleri fazla yapıyoruz çünkü hareketler kısıtlı. Çok fazla ekipman yok burada. Hemen ardından bu harekete geçiyoruz arkadaşlar. Burada da tek harekette 2 hareket yapıyoruz. 5 set yaparsak 5 sette 5 hareket değil 10 hareket yapmış oluyoruz. Bundan sonra normalde ben buna shrug da ekliyorum ama maalesef burada ekleyemedim. Bu da arka omuz hacimlenmesi için. Bunu da drop set şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Önce bu şekilde eğiliyoruz ve arka omuzlarımız yanana kadar kaldırıyoruz. Bundan sonra bende bir makine var, onunla gösterdim. Makinesi olanlar uygulayabilir, olmayanlar daha bir hafif kilo alıp tekrardan devam edebilirler harekete.
Burada ben çok fazla detaylı gösteremedim ama ağırlığı yukarıda biraz daha tutmaya çalışın. İndirirken daha yavaş indirin. Yani ağırlıklarla savaşın. Evet. Hemen ardından tekrardan arka omuz için bu hareketi yapıyoruz. Ve programı bitiriyoruz. Bunları yapmanız toplamda 50 dakikanızı falan alır. Zaten ilk 8 setlik yana açışta büyük ihtimal omuzlarınız bitecektir. Evet, program bu kadardı arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.